Ay.
Haydut.
Ha, ben haydut. Niye?
Haydut gibi çaldı. Üşürsün.
Anne bu var üstümde.
Ne? O dıttırı.
Dıttırı sevmediğiniz.
Ha, yani o ince.
Ha.
Gir.
Giriyorum.
Yıkandım.
Ha.
25 tane vardır.
Ha, maşallah.
Ama yoruldum Aydın.
Ne yapıyorsun? Anacığım. Ama sana yapma diyoruz.
Oğlum yapma olur mu? Aldık.
Aldık.
Yemek.
Kızım. Aşkım benim, aşkım.
Bir tane muz vereyim mi?
Ah, yok anne. Beni çok ihmal ediyorsun.
Hani gazete?
Almadım özellikle.
Niye?
Kızdım işte, beni ihmal ediyorsun.
Neyini ihmal ettim?
Anne hep misafir var, hep misafir.
Bana bak, başlarım çarptınız. Kendin dedin ya çan çan herkes gelsin sıkılma.
Tamam ama ben yani hiç gelemiyorum ki çan çandan.
Terbiyesiz saat birden beri evdeyim ben.
Yalan.
Vallahi. İkide ikide gel.
Almadım. <laughs> Unuttum, unuttum. Tam gelirken bir baktım unutmuşum.
Dön şöyle.
Yarın alırım.
Hep yarın kaç gündür yok.
Anne saçımı beğendin mi?
Dün de almadım. Açığa boyadın. Renk harika.
Model.
Model de çok güzel.
Güzel bu natürel organik boya.
Çok güzel evlat.
Oldu.
Uyudum.
Ay, anne senin bu saatten sonra gazetene dizilerim başlıyor. Bugün ne Kızılcık Şerbeti.
Yarın okurdum.
Yarın
Yarın okurdum.
öbürü yarın alırım.
Aa,
Ne oldu? Saçın hemen fönü bozu.
Yarın sabah ben şeye gidiyorum.
Ha pazara ben götürürüm. Şahane olmuş.
15 tane biber, 4 tane kabak.
Ama sen dedin o kadar al diye.
Tabii. Ben de bir kere
Ama ekmeksiz ya anne.
sen ye, ben yerim.
Çok lezzetli, eline sağlık. Şahane yapmışsın.
Aydın yağlanır mı altı?
Neresi?
Ne bileyim.
Anne bırak, bir şey olmaz, bizde yaşamayacak. Ne olur.
Daha yeni yaptık ulan. <laughs>
Var mı insan? Bugün denize girdi mi insanlar?
O sabah. Oo. Sabah daha 9'da Gülen'le o kızı gitti.
Başak.
Karşıdakiler.
Ha gitmiş ama herkes. Bir iki kişi var.
Şeyler orada mı Turgutlar?
Yok gitmiş herkes. İki. Yok. Gitmiş herkes. Ay. Şuraya bak.
Saat 5 oldu. 5'ten sonra durulur.
Yok anne, bu artık o.
Ama bugün çok sıcaktı.
Bugün çok sıcaktı.
Aşağıda Gülen'in orada duramadım. Ayaklarım yandı.
Evet.
Çok sıcak.
Anormal sıcaktı.
Gideyim dedim 2'ydi.
Neler yediniz Çançan'da?
Hiçbir şey. Un
Hayret.
karşıkiler geldi.
Hı.
Un kurabiyesi. Bir tane ufak şöyle un kurabiyesi yedim. Kahve içtik.
Anladım.
O kadar. Çan çan.
Bu kabak başka türlü bir şey.
Evet.
Köy kabağı lezzeti. Hiçbir şey olmuyor. Ha demek yarın sabahtan gideceksiniz.
Onlar öyle gidiyor.
Alacaklar mı seni?
Şimdi Meral dedi ki konuşayım Mükerrem'le, sana haber vereyim dedi.
Ha tamam.
Kaçta gideceğimi.
Hı, iyi.
Aydın dedim o kadar 10.30'da kalkmaz dedim. O zaman sen bizden gelirsin dedi.
Uyanamayabilirim.
O zaman bana saat verecekler.
Ha. Tamam, tamam. Başka şey, Gülen abla filan onlar gelmiyor mu?
Giden ablası gidiyor Almanya'ya, İsviçre'ye. Onu geçirmeye gitti.
Ha ona uğradı.
Bu gece kalacak, yarın geçirip gelecek.
Anladım. Anne şahane olmuş.
Afiyet şeker olsun evladım.
Nasıl beceriyorsun bu kadar güzel yemek yapmayı?
Senin için yaptım. Senin için soğanımızı, ah soğan alacaktın.
Her şeyi unut gel.
Neyse yarına yemeğimiz kalır. Biber kalır yarına.
Herhalde soğan alırım, gazete alırım, gelirim.
Soğan zaten o kadar. Ben yokum ki.
Neyin hemen lafını ediyorsun?
Ben yokum ki şeydeyim.
Ay sen bu evi hayır bu kadar şey niye üşüme? Sanki
Üşümüyorum, yıkandım diye korktum. Evladım.
saçını niye öyle sardın?
De banyoda buhardan düz oluyor.
Ha, bozuluyor.
Ben sevmiyorum düz. Kafamı yıkamadım. Buraları ıslandı, kurudu. Bunları da azıcık hemen sar.
Sardın.
Yarın gidersek.
Ha. Kız mı şık giyiniyor?
Kız o kadar şık giyinmiyor. Hepsi işe gidiyor, spor. Ava giderken çok güzel yeşil ceket giydi böyle spor.
E bütün kızlar şık giyiniyor diyorsun.
Çizmeli. Anası babası.
Ha.
Ama kadınlar böyle
Kadın zengin.
çok zengin babası.
Aşk ve ne?
Aşk ve gözyaşı galiba.
Ha, sen gerçi dizilerin adından. Yani Kızılcık Şerbeti'ni terk ettin. Ha?
Evet, çok çirkin.
Daraldın.
Daraldım tabii.
Uzat uzat uzattılar ha?
Çok uzattı.
Şimdi Hande Erçel'le şeyi seyrediyorsun.
Evet.
Gupse Özay'ın kocası o oynayan başroldeki.
Akşam da. Evet. Ya, o Gupse Özay o kadar güzel değil.
O kız şeyle çıkıyordu. Hani zengin ama ayrıldı çocuktan.
Biliyorum. Hayır, çocuk ayrıldı.
Çocuk mu ayrıldı, kız mı ayrıldı?
Annesi diyorlar arayı bozdu.
Öyle mi? Niye bozsun?
Gazete öyle yazıyor.
Ama kadın açıklama yaptı, beni ne ilgilendirir dedi.
Ay acaba yalan mı doğru mu?
Ha, yani bütün anneler karışır değil mi her şeye?
Tabii.
Sen de karışırsın.
Garanti.
Sen de karışırsın.
Karışırım.
İyi bir şey mi?
İyi bir şey.
Görüyorsun işte. Ağzınla oynama yani görüyorsun. Anne oynama. Şey girmez, karı koca arasına girilmez.
Daha evlenmedi ki bunlar.
Girilmez.
Nişanlı bile değil.
Girilmez.
Nişanlı bile.
Girilmez.
Nişanlı bile değil.
Girilmez.
Zayıf olsam ama.
Ne?
Zayıf olsam böyle bir elbise severim.
Anne bu yaşta sana yakışır mı?
Zayıf olsam giyiyor.
Ama sen Esra Erol ne giyse beğeniyorsun.
Çok şık Giyiniyor. Allah için. Dün bir ceket takım giymişti, çok şık. Beğeniyorum tabii, güzel giyiniyor. Hiçbir spiker onun gibi giyinmiyor.
Spiker değil anne o.
Ne?
Sunucu.
Sunucu işte. Spiker, sunucu aynı.
Haber spikeri deniyor ya.
He.
O spiker değil.
Değil.
Sunucu.
Yani ona yakın.
Bu kıyafeti beğendim.
Renk de harika.
Bordo. Çok moda bu sene.
He.
Sana bu yaşta böyle yakışır mı?
Giyiyorlar, benim yaşımda da zayıf oluyor, zayıf. Şimdi
Magazin olaylarına benden daha hakimsin.
gazete okuyorum ben.
Gazetede yazıyor. Ay isim verme.
Tabii. Ha evet.
Oku. Gazete okuyorsun da yıllar geçmiş.
Gazete yok.
Kenan İmirzalı'nın iki çocuğu olmuş. Neleri hatırlıyorsun?
Hatırlıyorum o zaman.
Demek ki hafızan B12 tavan.
Ya bir de sen diyorsun bana hafızan gitti diyorsun.
Ay ben öyle bir şey demiyorum. Unutuyorsun dedim. Sen hafızan tamam unutmuyorsun maşallah magazinleri.
Maşallah. Unutmuyorsun de.
Unutmuyorsun. Büyük desenli kıyafet alma anne.
Yok almam.
İri desen.
Evet.
O iri desen zayıflara olur.
Tabii.
Anladın mı? Bordo al, bordo. Kahverengi moda.
Taba.
Çikolata rengi.
İşte he.
Bir de bordo moda.
Bordo, taba, çikolata.
Oranj.
He, çok var oranj entari.
Tamam. Mürdüm.
Bu mürdüm aslında.
Bu mürdüm.
Benim var kışın mürdümü.
Evet. Evet. Ben kıyafet şey bu model bir elbise yapmıştım. Hiç satılmamıştı.
Hı. O.
Çalışırken şey.
Kaç sene evvel.
Evet, ama bu model pek sevilmez bizde.
Ben
Demek Hande Erçel'i annelere ayırdı. Payı vardır diyorsun.
Hande Erçel'in değil,
Hande Erçel'le o çocuk annesi.
sevgilisinin.
Ne karışır kadın ya.
Aydın.
Ondan güzel kızımı buluyor.
Onlar yüksek sosyete.
Aa, Hande Erçel'de ne az serveti yok. Ne kazanıyor ne kazanıyor.
Hadi.
Tabii.
Nereden kazanıyor? Filmden mi?
Bir de çok güzel kız.
Aa, güzel. Güzel. Ne güzel.
Çok tanıtımlar, büyük paralar alıyor reklamlardan.
O doğru. İtalya'ya gitti, defileye katıldı.
Bence neden oldu biliyor musun?
Neden?
Benim tahminim.
He.
O bir paralı kanalda, dizide böyle açık sahnelerde oynadı. Bence çocuk ailesi.
O zaman bir şey diyecek.
Ay deme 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 deme.
Yok demiyorum, bunda demiyorum.
Hayır, ona gerek yoktu.
Tabii.
Hani filmini çevir. Ama öyle bir çok açık sahneli yani.
Bunda hiç öyle fazla açık sahne yok.
Yok ama işte o özel kanalda biraz daha şöyle, ben onu görsen bir seyretsen belki onu istemedi.
Hiç ben o aldık seyredemiyorum.
Ha, sen bunları şey, bence aile demiştir ki bu kadarına gerek yok demiş olabilir.
Evet. Olabilir. Getirsene benimki takılı.
Telefonun
Ha.
yeni mi çektirdin?
Bilmiyorum, biri çekmiş, bak getir.
Anneanneme mi benziyor?
Evet. Annem mi diyorum, ben miyim? Ben.
O kadar.
Allah canım, bak getir telefon.
Aa, şarja mı koydun? Şarjı da unutuyorsun.
Bitmiş.
Cevizi beğendin mi?
Daha yemedim, kırmak üşeniyorum.
Ben kırarım sana.
Kıracağım.
Ters o anne, ters. Düze çevir. Hıh.
WhatsApp'taydı galiba.
Sen bulacaksın da. Bakayım. Bu mu? Bak bakayım.
Hayır. Bakayım ona. Bu kadınların resimlerinde koyu renk bir elbise var.
Üstünde.
He.
Öyle bir fotoğraf yok.
Var vallahi gördüm. Ne bileyim ben.
Eski mi acaba?
Eskidir.
Bak burada anneannemle sen.
Bakayım. Bakayım.
Ha biliyorsun yani.
Biliyorum tabii.
3-5 soruyu biliyorsun.
Ha.
Bravo.
Hele ilktekileri, ilk soruları biliyorum. Çok rahat.
Hı. Katıl kız, ben başvurayım.
Allah muhafazana.
Heyecanlanır mısın?
Aa, ben öyle şeylerde
Bayılırsın.
bayılma huyum yok da kalbim çok çarpar. Ne işim var?
Evet, evden seyret.
Ha, ben seyrediyorum, çok zevk duyuyorum.
Kaçırmazsın onu.
Seviyorum ben.
Bravo. Hem hafızayı da çalıştırıyor.
Tabii çalış, sen seyretmezsin.
Bravo. Seyrediyorum. Niye seyret?
Seyret.
Aa.
Bazen diyorsun ay ben onu.
Ay biz hayır canım, beraberken oturup seyretmedik ama seyrediyorum.
Tabii seyret, kültürün artar.
Evet. Bütün gözlerimin hiç böyle miydi gözlerim?
Açıldı. Değildi.
Çipil. Ya ama işte üstteki bütün o şeyler, perdeler yırtılmış, onları dikti.
Yağları aldı. Tabii tabii.
Artık bir de yüz gerdiririm bir kere.
Rüzgar mı?
Yüz germe, yüz germe.
Yapma hiç.
Yaptırırım anne bir kere. Lazım. Bir havalı.
Hiç. Daha sana bu yüzün böyle ağırlık veriyor. Vallahi billahi.
Bir kere ister. İster ister. Birlikte yaptıralım ele.
Bana milyon böyle üstüne de 10 milyar vereceğim gel dese ben gitmem. Allah'a karşı geliyorsun.
Öyle mi?
Tabii.
Tövbe.
Allah seni böyle yaratmış.
Yaptırmam o zaman.
Yaptırdın ne bok oldu?
Hok dedin anne.
Kapadın mı onu?
Kapamadım, hok dedin.
İşte diyorum ha, sinirleniyorum. Estetik bana söyleme. Ben çok sinirleniyorum.
Yok canım. Tamam.
Hiç yaptıranları da tasvip etmem. Neye benziyor?
Güzel olan oluyor.
Olmuyor Aydın.